Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali ve bugün sizlere Mehmet'le Hexxit'in bir girişi yapamadım. Mehmet'le Hexxit'in kaçıncı bölümü? Bu 5. olmalı. 5. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 3 ve 4 sessiz geçmiştim maalesef bir unutkanlık diyeyim. Unutkanlık sebebiyle 4 ve 3 sessiz geçmişti. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu ev inanılmaz karanlık. Ben de bu evi biraz ışıklandıracağım. Şu o bölümün sonlarında bulduğumuz şeylerden hemen bulduğumuz, dur, çubuk göremiyorum. Çubuk, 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 çubuk. Çubuk, çubuk. Heh, buradaymış. Hemen 8, 16 tane bize şey lazım. 16 tane lazım. Bir şurada 9, 13, 14, 16. Tamam. Şimdi şöyle 19 tane çubuk almışız ama sıkıntı olmaz herhalde. Hemen şöyle yapalım. Aa, bizim orada bir tane buralarda ha. Şimdi şöyle. Bir daha bakalım. Bunun bir kısa yolu vardı kesin de. Öyle redstone'um da almış iyi olmadığı için. Dur, yanlış yaptık, pardon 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 pardon. Aslında böyle de güzel ya, böyle güzel. Ben buna bir şey daha yaparım. Biraz bize ay yine sümük.
Şimdi camımız var mı bizim fazladan abi? Varmış ama 8 tane, 8 tane daha lazım bize. Hop hop hop. Stop. Böyle daha güzel oldu. Tüh ya. Çıkamıyoruz. Kaldık. Ne yazıyor lan burada? Şimdi dediğim gibi iki tane daha cam lazım bize. Ay, iki tane olmuş. Oh ya. Ay, ay, uyumak gibisi yok ya. Allah, kulaklığı düşürüyordum lan. Tam yetti bu arada. Aslında planda böyle bir şey yoktu da. Bunu da yapayım dedim. Durun gidip biraz 4 tane falan. Dur şunu da biraz. Ay aklıma.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu aldık. Şunu da aldık. Şimdi kale kalmadı etrafımızda. Galiba gidip şurayı alacağız. Ya da ha şura var. Şura olabilir. Aa bak şurada ileride bir tane daha kale var. Çok iyi, çok iyi. Bitmedi, devam ediyoruz kaleleri arkadaşlar. Hemen biraz bir hazırlığımızı yapıp gidelim, bir daha bir kale fethedelim. Kaleden dönerken de biraz kum da toplarız. Şunları bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Sen kal, sen git. Şöyle. Lan oha. Arkadaşlar Hexxit'le alakalı rüya görmüştüm. Şimdi hatırladım. Nasıl olduğunu da bilmiyorum ancak rüya gördüm bunu. Bildiğimiz yani rüya gördüm. Oyunla ilgili rüya görüyoruz. Bunun içinde miydi? Bir de kendime zırh yapacağım. Şunu alayım, şunu al, şunu al. Sonra hepsini alabildiğim kadarını şu chestleri boşaltalım. Chest ne ya? Aa, güneş sümük. Of. Kaç tane sümüklü videom oldu ya. Ama tabii o videoda siz duymadınız. Hemen şöyle her şeyimizi alalım. Gerekenleri pişirelim. Alabildiğimizi aldık şu anda. Full mü yani şu anda? Evet arkadaşlar geri döndüm. Öyle bir dondu ki bilgisayarı falan kapatıp tekrar açtım da bu nereden geldi? Arkadaşlar bunu yemin ederim ki ben yapmadım. Var mıydı? Uy eyvallah. Vururla. Şu ikisini değiştirelim. Oha bu kadar eşya. Hayda lan mayda. Ha, şunları bırakalım şöyle.
Şimdi gereksizleri bir göndersek mi diyorum. Ne dersiniz? Ay şerefsiz bir basket. Yoktu ama bugün de bunu şey yapacağız. Ele geçireceğiz. Okay. Goodbye. Evet, ben de seni seviyorum abi. Nereye düştü? Nereye? Nereye? Onu almam lazım. Nereye düştü o? Ben bir basın gidin ya. Nereye düştü onu almam lazım. Bu arada karı kapatmayacağım. Kar çok güzel. Geber orada kal, bekle biraz. Oğlum seni beklemen gerekmiyor mu orada ya? Oğlum bunlar hiçbir şey olmuyor lan. Ha dur dur bak ben şimdi seni ne yapacağım. Geberin mi lan? Sen de bir geber. Ne diye bunu kullandırtıyorsun şimdi bana? Nerede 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 acaba? Ama gitti. Üf, gitti ya. Şanssızlığıma tüküreyim. Neyse biz gidelim orayı bir fethedelim. Allah Allah. Bu nereden geldi ya? Ay bir basın gidin ya. Farkında mısın şu anda skeleton bilmiyorum ama şu anda seni hiç tınlamıyorum. Şu anda seni de zombi. Zombi. Zombi git. Motherfucker. İyi. Tek atıyor. Doğru. Geber. Geberebilirsin tabii ki de. Neden olmasın ki? Gebermeyi hiç düşündün mü?
Benimle evlenir misin? Ne alakam var? Geberebilirsiniz zaten. Biliyorsunuz değil mi? Özellikle seni salak şey. Tınlamıyorum bile. Farkında değilsin galiba ancak ben canavarları tınlamam. Pekala. Oğlum bunlar çok boşlar ya. Yazık lan, arkadaşınızı öldürsünüz. Bir dakika ben şunları bir kırayım. Ne bakıyorsanız yiyin sonra. Tamam hadi geber. Oğlum her türlü gebereceğim ben kaçarım. Ay tepeden mi de düşüyorlar? Ya sen manyak mısın ya? Eceline susamış salak. Hadi bakalım. Ya zaten belliydi sizin bu kadar burada çok olacağınız ya. Ay. Ya bir basıp gitsenize. Gebersene sen. Ya bu levela kuvvete kendime nasıl bitir basmayı başardım ben? What? Bunlar beni nasıl öldürdü ya? Orayı da düzeltiriz. Koştur koştur koştur. Ne taraftaydı, bu tarafta, hadi bakalım. Hiç şey yapamam. Bakayım. Kırmışım, kırmamışım. Tamam bu katta kalmış. Ya bir geberin gidin ya. Allah'ım yarabbim cüce. Allah'ın cüceleri. Geberip gitseniz. Ne güzel olur ya. Bak level kazandım. Allah'ım ya. Ana üstüm kırılmış. Ben o yüzden ölüyor. Neyse evet gidince bir devam ederiz de. Ben böyle çok ölürüm. Bu yüzden.
Hiç sizi dinlemeden öncelikle yakacağım. Hepinize iyi yanmalar. Sonra donduracağım. Sonra da bir güzel sizi zehirleyeyim şöyle. Hepinizin lanetliyorum. Ya sen manyak mısın? Kendi arkadaşını öldürüyor ya. Deliye bak. Hepsi ayrı manyak ha. Farkında mısın? Bilmiyorum, ben de merak ettim. Hangisini kalmıştık? Bunu geçtik. O zaman bundayız. Hepinizi öncelikle donduruyorum. Sonra lanetliyorum. Ve hepinizi yakıyorum. Kendime de yaktım bu arada. Ay kaç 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 kaç. Kaç. Görmedim sanma gidelim. Lan! Spider beni nasıl öldürdü acaba? The Fly. Hadi bakalım gidelim gidelim hop gidelim. Şurada kalmışız. Ve son kat galiba yok. Bir kat daha var üstümüzde. Hemen şöyle topla. Salak niye aşağı atladın? Bunu al hadi bakalım. Ama biliyorsunuz bu boss'u ben bu şekilde almam mümkün değil. Bu yüzden ben bir zırh yapıp geleyim. Aa, bizim evin tepesini de kar kaplamış. Ne güzel. Kar çok güzel yağıyor. Kar topu oynarız. <laughs> Ukala. Ukala. Boşu boşuna yer kaplayan bir şey yok değil mi orada? Sen git sen git, sizi ne yapacağım ben? Siz gidin. Size hiçbir alakam yok. Sonracığıma sonra siz gidin. Sen git. Sen git. Şimdi birazcık eşya boşaltabilir miyim ben buraya? Hı? Ne dersin? Boşaltalım bence. Ha siktir, sildim. Giden gitti. Aklıma sokayım.
Aklıma sokayım ya. Dur ya da bir dakika. Şurada zırh var mı hiç? Sen varsın, tamam. Sonra sen varsın. Siz ikinizi ben bir alsam diyorum. Aynen. Sizi bir alayım. Şöyle öncelikle bir giyineyim. Sen nasıl yapılırsın? Sen. Sen. Şu dışarıdaki mi? Bu dışarıdaki ise kolay. Unlamat. Unlamade. Galiba hepsi unlamat. Aynen. Silin. Ukalasınız siz. Sistem bir. Ukalasınız. Şimdi ne yapabiliriz ki? Mecburen Diamond pantolon yapacağız. Ya Hexxit'e çiftel modu gelmeli ya. Gerçekten gelmeli yani. Neyse pantolon yapalım. Power 2. Alayım ben seni. Şimdi geri geldim lan. Hey. Var mı lan bana yan bakan? Selam lan dümbük. Ne haber? Ne diyorsun lan? Bir dakika, alt katlarda şey olmalı. Burada mıydı? Daha da aşağı. Burada mı? Yok. Bu arada of, bir geber ya. Ne olur senden ok çıksa. Çıktı tamam, sıkıntı yok.
Bu kalem, bu kalem. Ve uy uy uy, ne oldu lan cücük? Beyinsiz salak. Salak. Geberdi bile. Topla topla. Hep de aynı şeyler çıkıyor ama bu ne ya? Ayıp değil mi ya? Bir toplan. Şimdi var. Nereden açayım yüzümü söyle nasıl? Ha sen şuralarda bir yerlerdesin. Bakayım aynen salak. Oğlum ben seni tek böyle öldürürüm lan. Tek asalarımı kullanarak öldürür mü? Biraz zor olur ama. Gel gel peşimden gel salak. Geber sen diyorum artık ya. Ve beyler öldü. Oh ya sonunda. Kulaklarımız bayram etti değil mi arkadaşlar? Oha onu... Lan ben buna nasıl tek bir tane vurabildim? Garip. Allah senin cezanı vermesin. Siz nereden geldiniz lan? Dur şunları alayım. Dur ya. Ver her şeyi, ver her şeyi ver. Ne bulduysan ver. Tamam artık. Şimdi şunu boş ver, bunu boş ver. Anca kırılırsın bebe. <laughs> Böyle alırlar herif işte.
Ay benim salak da yandı, öldü. Burada blok olmalı. Blok şey. Yok mu lan? Şaka mı? Ha, şunlardan yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir yapalım. Hatta 9 tane çıkıyor. 3'er tane bile yaparız da. Gerek yok. Ukala. Oğlum ukala ukala. Demek ki neymiş? Bunun yanında bu asamızı kullanmıyormuşuz. Zırhlarım var ya, kırılmayacak olsa hep sen öyle vurman için sana bir ruby bile alabilirim ama maalesef. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Facebook linkimiz açıklamada bulunmaktadır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.